Bunlar da oyuna başlayacağımız askerlerdi herhalde. Ben de tam hatırlayamadım ya. Dur bakayım, tipine göre alacağım. E, etkili. Sesi korkutucu. Rakipleri korkutur. Osric.
Hey.
<laughs> Evet, sesine göre alacağım büyük ihtimalle. Bak, Osric favori.
Hey.
Morton fena değil.
Yep.
Bulgur mu? <laughs> Bulgur, bulgur olmaz ya. Hmm. Vallahi bir şey geldi. Ol, Olcay silindi ama ben görüyorum. Dur ben onu okurum. Stream Elements sildi yazını.
Yep.